Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın yüz ve yüz birinci sayfalarında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Emre Bey'in beş hafta boyunca misafirlerine ikram ettiği vişne ve elma suyu miktarları yandaki ikili sütun grafiğinde verilmiştir. İkili sütun grafiğine göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Emre Bey kaçıncı hafta misafirlerine eşit miktarda vişne suyu ve elma suyu ikram etmiştir demiş. Yani arkadaşlar kırmızılarla yeşiller kaçıncı haftada eşit oluyor diye bakıyor. Aynı hizaya gelenlere bakalım. Şurada. Yani üçüncü haftada. Hemen cevabı yazıyoruz. üçüncü hafta. B ile devam edelim. Emre Bey beş hafta boyunca misafirlerine kaç litre vişne suyu ikram etmiştir diyor. Vişne suyu için kırmızıya baktık. Birinci haftamız on beş. Hemen yazıyorum. Birinci hafta on beş artı. İkinci hafta yirmi artı. Üçüncü hafta yine yirmi artı. Dördüncü hafta otuz. Beşinci hafta yirmi. Topladığımız zaman arkadaşlar bakın şöyle elli, kırk da şuradan gelecek doksan, on beş de buradan gelecek yüz beş. yüz beş litre vişne suyu ikram etmiş. Geçiyorum. Emre Bey beş hafta boyunca misafirlerine kaç litre elma suyu ikram etmiştir diyor. Elma suyu için de yeşillere bakacağız. Hemen üstte yapalım arkadaşlar. Bakın birinci hafta yirmi beş. İkinci hafta şurada on. Üçüncü hafta şurada yirmi. Dördüncü hafta bakın bu hizada yirmi beş. Beşinci hafta şu hizada on beş. Toplayalım arkadaşlar. Bakın yirmi beş. yirmi beş de burada elli. otuz da şuradan gelecek seksen. on beş de buradan gelecek doksan beş. Hemen doksan beş diye yazıyoruz. doksan beş litre. Devam edelim. Ayşen yaz tatili boyunca annesine yardım etmek için annesinin mağazasından satılan bazı ürünleri paketledi. Ayşe'nin yaz boyunca yaptığı sarı, mavi ve kırmızı paket sayılarının aylara göre dağılımı yandaki üçlü sütü, sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre üçlü sütun grafiğini yorumlayınız demiş. Arkadaşlar yorumlayınız dedi. Hangi ay fazla paket yapılmış, hangi ay az paket yapılmış ya da hangi ay hangi renkten kaç paket yapıldığı şeklinde elde edeceğimiz veriler. Mesela sarıya bakalım. Sarılar, sarı paketler, bunlarla ilgili neler söyleyebiliriz düşünelim. En fazla Temmuz'da. Şu an ne yapmış olduk arkadaşlar? Bakın sarının en fazla olduğu yer burası. En fazla Temmuz'da. Bir yorum yapmış olduk. Mesela kırmızılar. Kırmızılar. En az desek en az nerede arkadaşlar? Temmuz'da. En fazla nerede? Haziran'da. Mesela en az Temmuz'da.
En fazla Haziran'da gibi bunları türetebiliriz arkadaşlar. Mesela ne diyebiliriz? Mavilerle kırmızılar hangi ay eşit olmuş diyebiliriz. Mesela Temmuz'da ikisi de birbirine eşit. Mesela sarılarla kırmızılar hangi ayda eşit? Bakın yüz elli ile Ağustos ayında sarılar ve kırmızılar eşit. Ya da şöyle yapabiliriz. Toplarız. Toplam en fazla kim? Hatta onu da bulup bu soruyu geçelim arkadaşlar. Toplam en fazla paket hangi renkte olmuş? Haziran'a bakalım. Sarılar yüz. Sarılar için bakın yüz tane sarı var. Artı. Temmuz'da iki yüz elli. Artı. Ağustos'ta yüz elli. Topladığım zaman şöyle dört yüz yapar. yüz de burada beş yüz. Sarılar toplam beş yüz tane bu üç ayda. Mavilere bakalım. iki yüz. yüz de burada üç yüz. iki yüz de burada beş yüz. Maviler beş yüzmüş. Kırmızıya bakalım. Burada iki yüz elli. yüz de burada üç yüz elli. yüz elli de burada beş yüz. Kırmızılarda beş yüz. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Bu üç ayda toplam sarı, mavi ve kırmızı paket sayıları birbirine eşitmiş diyebiliriz. Geçelim diğer sorumuza. Hakan ile Bilge'nin dört hafta boyunca kumbaralarında biriken paralar yandaki çizgi grafiğinde verilmiştir. Buna göre çizgi grafiğini yorumlayınız. Yine arkadaşlar tek yorum yapalım. Hakan mı yoksa Bilge mi daha fazla para biriktirmiş, buna bakalım. Hakan için mavilere bakın. Hakan eşittir. Mavilere bakıyorum. Birinci hafta elli lira. İkinci hafta yetmiş beş lira. Hemen yazıyorum bakın. Birinci hafta elli. İkinci hafta yetmiş beş. Üçüncü hafta mavinin noktasına bakıyoruz yetmiş beş. Dördüncü hafta maviye bakıyoruz yüz yirmi beş. Topladığım zaman bakın şurası iki yüz yapar. iki yüz elli, üç yüz yirmi beş. Hakan üç yüz yirmi beş T L para biriktirmiş bu dört haftada. Bilge'ye bakalım. Birinci hafta yetmiş beş. İkinci hafta yine yetmiş beş. Üçüncü hafta yüz yirmi beş. Dördüncü hafta yine yüz yirmi beş. O zaman iki tane yüz yirmi beş ekleyeceğim. Şöyle yapalım bakın. Şurası iki yüz yaptı. Şurası da iki yüz yapar. iki yüz, iki yüz, dört yüz T L para biriktirmiş. Ne diyebiliriz? Bilge Hakan'dan daha fazla para biriktirmiş diyebiliriz. Hatta onu da yazalım. Bilge Hakan'dan hatta kaç T L? yetmiş beş T L fazla para biriktirmiş.
Geçelim dördüncü sorumuza. Yunus tatilde dedesine yardım etmek için bahçeye gitti. Yunus beş gün boyunca bahçeden elma, kiraz ve erik toplayarak birbirlerine karıştırmadan topladıklarını birer sepete koydu. Dedesi sepetteki meyvelerden dostlarına ikramlarda bulundu. Her günün sonunda sepetlerde kalan meyve miktarları yandaki üçlü çizgi grafiğinde verilmiştir. Çizgi grafiğine göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Bakalım. Üçüncü günün sonunda sepetlerde toplam kaç kilogram elma, kiraz ve erik vardır? Şimdi arkadaşlar üçüncü güne bakıyoruz. Şurası. Ve bu çizgi grafiği ne demiştik? Günün sonunda sepetlerde ne kadar kaldığını bakın üçlü çizgi grafiğinde verilmiştir diyor. Üçüncü günün sonunda ne kadar elmam, kirazım, eriğim var bulmak için buraya bakacağız. Hemen bakıyorum. Turuncu renk. Bakın burada turuncu renk kiraz yani on. Kirazdan on kalmış. Bakıyorum yeşil renge yani elmaya şu hizada şurası beş. Elmadan beş kalmış. Kim kaldı? Erik kaldı. Eriğe bakıyoruz. Şu hizada on beş. O zaman on, beş de burada on beş, on beş de burada otuz. Toplam otuz kilogram elma, kiraz ve erik kalmış. B'ye bakalım. beş gün boyunca her günün sonunda sepetlerde kalan erik ve elma miktarlarının arasındaki fark kaç kilo, kilogramdır? Erik ve elmaya bakacağız. Yani arkadaşlar şöyle yapalım. Yeşil ve maviye bakacağız. Birinci gün için bakalım. Birinci gün yeşil on, mavi on beş. Arasındaki fark beş kilogram. O zaman tek tek yazıyorum. Birinci gün beş kilogram fark var. İkinci gün mavi yirmi, yeşil on. Aradaki fark on kilogram. Bakın erik mavi, elma yeşil. Üçüncü güne baktım. Eriklerimiz on beş, elmalarımız beş. Şöyle yapalım. Üçüncü gün biri on beş, biri beş dedik. Farkı on kilogram. Dördüncü gün maviye bakıyorum on beş, yeşile bakıyorum yine on beş. Bakın fark yok. sıfır kilogram. Sonuncu olarak beşinci gün. Bakın burada yeşiller öne geçmiş. Şu ana kadar hep maviler fazlaydı. Hatta şöyle yapalım. beş kilogram erik fazla. İkinci gün yine erik fazla. Üçüncü gün erik fazla.
Dördüncü gün hepsi eşit ama beşinci gün bakın elmalar on, erikler beş. Fark beş kilogram ama kim fazla? Elma fazla. Devam edelim. beş gün boyunca her günün sonunda sepetlerde kalan elma, kiraz ve erik miktarlarının toplamı kaç kilogramdır? Üçünün toplamını istiyor arkadaşlar. beş gün boyunca sepetlerde kalan. Hemen bakalım şöyle. Buraya yazacağım. Buradan aşağıya sonradan geçiririz. Birinci gün. Şimdi turuncular, kirazlar yirmi, erikler on beş, elmalar on. Topladığımız zaman arkadaşlar yirmi, on beş de burada otuz beş, on da burada kırk beş. Birinci gün kırk beş. İkinci güne bakıyoruz. yirmi, on beş de burada otuz beş, on da burada yine kırk beş. Üçüncü güne bakıyoruz. on beş, yirmi beş, beş de burada otuz. Dördüncü gün üçü birden burada on beşte bakın. üç tane on beşten kırk beş yapacaktır. Dördüncü gün kırk beş. Beşinci güne bakalım. on beş, yirmi beş, beş de burada otuz. Şimdi bunu tek tek geçirelim arkadaşlar. Bakın üç ve beş otuz, diğerleri kırk beş. Hemen şöyle. Birinci gün kırk beş kilogram varmış. Üçünden toplam. İkinci gün kırk beş kilogramdı. Üçüncü gün otuz kilogramdı. Dördüncü gün yine kırk beş kilogram. Beşinci günde de üçünden toplam otuz kilogram sepette kalmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın yüz ve yüz birinci sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalarda veri analizi konusunun sütun grafiğini ve çizgi grafiğini yorumlama bölümünü işledik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.